Merhaba arkadaşlar, zeytinyağlı sebzeli patlıcan yemeği için öncelikle soğanlarımı doğruyorum. İnce ince yemeklik doğrayacağım arkadaşlar. Önce sebzelerimi hazırlıyorum. Patlıcanları en son aktaracağım içine. Soğan, bir tane iri bir soğan aldım. Onu doğradım. 2 tane yeşil biber yeterli. 2 tane yeşil biber, ister acı ister tatlı, sizin damak tadınıza göre tercih edebilirsiniz. Ben 2 tane acı biber doğradım. Acı çok yakışıyor bu yemeğe arkadaşlar. Ve sebzeleri doğradım. Sebzelerimi de tencereye alıyorum. Sarımsakları bu şekilde temizlerseniz kabuğu daha kolay soyuluyor. Öncelikle bir baskı uygularsanız bıçakla daha sonra daha kolay soyulduğunu göreceksiniz. 4 diş 5 diş kadar sarımsağı kabuklarını soyup tenceremin içine bütün olarak atıyorum. Doğramıyorum arkadaşlar. Evet, sarımsaklarımı da doğradım, attım tenceremin içerisine ve yıkadığım domateslerin kabuklarını öncelikle soyuyorum. Daha sonra küp küp doğruyorum arkadaşlar. Evet, doğradığım domatesleri de tenceremin içerisine alıyorum. Gerçekten çok kolay ve hafif bir yemek arkadaşlar. Hepinize hani bir kere olsun deneyin. Tavsiye ederim. İçerisine tuzumu atıyorum. Birazcık şöyle bir tatlı kaşığı ya da bir tane kesme küp şeker. Daha sonra çok az, ben tercihe bağlı tabii ama ben çok az bir biber salçası, acı biber salçası kullanıyorum. Biraz domates salçası koydum yine renk versin diye. Ve zeytinyağı. Şöyle zeytinyağı az miktarda zeytinyağı gezdirdim. Patlıcanlarımı yıkadım. Kabukların tamamını soyacağım arkadaşlar. Ben hani yemeğin içerisinde karartıyor yemeği ve sert oluyor kabukları diye çok sevmiyorum. O nedenle isteyen tamamen soyabilir. İsteyen pijama şeklinde tabiri caizse soyabilir. Dilimledim ve yemeğimin içine atıyorum. Patlıcanları en son atmamdaki sebep kararmasını önlemek için. Çünkü ben tuzlu suda bekletmiyorum arkadaşlar. Hemen hazırladığım sebzelerin içerisine attım. Tuz, karabiber ve hafif bir pul biber attım. Üzerine de şöyle tenceremin yarıdan biraz yukarıda olacak şekilde suyunu kattım ve tenceremi ocağa gönderiyorum.
Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum arkadaşlar. Kendi kendine pişecek. Çatalla kontrol edin. Evet, zaten çok kolay pişiyor. Bir 15 dakika sonra bir kontrol etmenizi tavsiye ederim.